Anonim Gençlik olarak eski adıyla bilinen Kırıkkaya köyündeyiz. Şu anki adı da Kilitkaya. Yanımda Altan Kilitkayalı var. Kendisine Ayfodi Dağı hakkında birkaç soru soracağız. Evet. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ayfodi Dağı sizin için neler ifade ediyor? Kısaca bahseder misiniz?
Ayfodi Dağı bugün Kilitkaya ve Büyükkonuk'un bir simgesi halindedir. Ayfodi Dağı 1974'ten önce önünde Makridis diye bilinen bir Rum'un işletmesi altındaydı. Bu Makridis tabii ayrıyeten bir Rum komutandı da, askeri bir komutandı da. Bölgemizden çok sayıda insanı orada işletirdi. Yıllarca orasının adı da Makridis'in iştir. Ayfodi'nin hemen dibinde olan. O insanlar yıllarca alt tabakalarda olan taşları kırdılar. Gerekli çakıl ihtiyaçlarını karşıladılar. Fakat bu insanlar belki 50 yıl, belki 100 yıl işlettikleri fakat doğaya hiçbir zarar vermeden geldikleri nokta göz önündedir. Bugün Ayfodi Dağı'na baktığınızda bölgemizin bir simgesi. Fakat bu simge tahmin ederim ki sizler gibi duyarlı insanlar ses vermezse bu düzen yıkılacak. Ayfodi Dağı da hep birlikte göz göre göre yıkılacaktır.
Evet, Ayfodi Dağı'nın ne kadar önemli olduğunu ve bir kere daha bizim için tekrarladı. Peki şu anda Ayfodi Dağı'nda neler oluyor?
Şimdi Ayfodi Dağı'nda benim hayvanlarım da vardır. Ayfodi Dağı'nın hemen altındadır mandıram. Orada her patlattıklarında Kilitkaya ve Büyükkonuk köyleri tamamen sallanır, duvarlarda çatlaklar oluşur. O kadar şiddetli bir patlama yaparlar. Ayfodi Dağı'nda bugün neler olur? Ayfodi Dağı'nın hemen zirvesinde Rumların 74'ten önce ayin yapmak için tam zirvede kilise vardır. Ayfodi Dağı'nın ismi o kiliseden ibarettir. Tam zirvede bir kiliseleri var. Bu insanlar yayan patika, monobadi bir yoldan yılda bir defa Ayfodi'ye çıkar ve ayin yapardılar. Adanın en yüksek tepesi. Yani bizim bölgede en yüksek tepe Ayfodi Dağı'dır ve onun üzerinde bir kilise vardır. Bugün Ayfodi'de neler oluyor? Ayfodi'de çok şeyler oluyor. Devlet eliyle bir soygun yapılıyor Ayfodi'de. Üstüne basa basa söylerim çünkü bu insanlar yeterli çakıl ihtiyacını karşılayabilmek için Türkiye'den gelen bir şirkete verildi. Fakat bu yollar bitti, bölgemizde asfaltlar bitti hemen hemen. Fakat biz yangın çıktığında Mersinlik'te yangında 4 gün mücadele ederken bu insanlar, bu şirket 4 gün ara vermeden gece gündüz orada çakıl öğütmeye devam etti. Ne bir araçlarını yangın söndürmek için verdiler, ne bir yardıma geldiler. Tamamen bir çıkar var burada, rant vardır. Çünkü onların tek amacı vardır. Devlet eliyle verilen soygunu en iyi şekilde faydalanmak tabii bunlar için. Bunlar gece gündüz çalışır ve ben eminim ki burada KKTC toprakları içinde bulunan bütün şantiyelere kum ve çakıl ihtiyaçlarını bunlar karşılar. Devlet eliyle soygun dediğimde devletin verdiği izinle bunlar çakıl ve kumu bu insanlara satarak para kazanıyorlar.
Evet.
Ve bugün geldiğimiz nokta çok üzücü bir noktaya geldik. Gidip yerinde de görmenizi tavsiye ederim. Ayfodi Dağı bu bölgenin bir simgesi olmasına rağmen, fakat bir bakıldığımızda bugün Ayfodi Dağı'na baktığınızda o güzelim dağ vardır. Fakat ses gelmezse bugün olan Ayfodi yarın maalesef olmayacaktır. Onun için buradan çağrı yapıyoruz herkese, duyarlı olsunlar. Çevreciler olsun, doğaya saygısı olan herkesi duyarlılığa davet ederiz. Ayfodi Dağı bizim için bir simge. Ayfodi Dağı'na kesinlikle katledilmesine müsaade edilmesin.
Evet.
Bizim istediğimiz bu.
Altan Bey gerçekten çok güzel konuştu. Anonim Gençlik olarak Garavolli Restoran'daydık. İyi günler. <laughs>